Herkese merhaba dostlar. Ben Ozan. Bu videoda sizlerle beraber Xiaomi'nin T serisindeki uygun fiyatlı modeli yani Xiaomi 14T'nin tüm özelliklerine ve fiyatına yakından bakacağız ve bu fiyata Xiaomi 14T almak ne kadar mantıklı tüm artı ve eksileriyle değerlendireceğim ve 14T ülkemize geldiğinde detaylı incelemesi kanalda olacak. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Ayrıca Xiaomi 14T Pro'nun videosu da kanalda var. Onu da kartlara koyarım. Veya bu videodan sonra kanala giderek oradan izleyebilirsin. Şimdi ilk olarak tasarımla başlayalım. Açıkçası Xiaomi 14T Pro'da tasarımla ilgili ne söylediysem 14T için de bu söylediklerim aynen geçerli. 14T Pro ile tasarımsal açıdan hiçbir fark yok. Buradaki tasarım bir yerden tanıdık geliyor. Hangi telefon çıkaramadıysanız ben hatırlatayım. Poco X6 Pro ve F6 Pro. Burada F6 X6 Pro ile X6 Pro'nun kamera paketinin yandan kesilmiş, dikdörtgen hale getirilip dörtlü ocak kıvamına dönüştürülmüş hali. Bunun dışında tasarım yönünde bir farklılık göremiyoruz. Ancak 14 Pro ile ayrıştığı tek bir nokta var. O da 14T'nin çerçeveleri daha dik bir yapıyla gelirken 14T Pro'da biraz daha kavisli bir kenarla karşılaşıyoruz. Renk seçenekleri de 14T Pro ile aynı. Yani sanki Pro bir cihaz gibi daha mat, ağır başlı renklerle geliyor. 7.8 mm kalınlık ve 195 gramlık bir ağırlığa sahip. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum. Bu noktada gerçekten beğendim. Ve kasanın malzeme kalitesi de iyi seviyede. Ekran tarafında da 6.67 inç AMOLED Full HD Plus 446 ppi piksel yoğunluğuna sahip ve 144 Hz tazelemeyi burada görüyoruz. HDR10, Dolby Vision, 5 milyona bir kontrast oranı gibi üst düzey teknolojiler yine bu ekranda var. Ekrandaki renkler kontrast oranı ve renk başarımı tarafında da gayet kaliteli bir ekranla beraberiz. Ve bu ekranın en önemli noktası 4000 nit maksimum parlaklığı. Bu parlaklık hem güneş altında hem de kapalı ortamlarda fazla fazla yeterli. Hem akıcılık hem de görsel deneyim anlamında şu anda piyasadaki en kaliteli ekranlardan biri. Ve donanım kısmında aynen tasarım kısmında olduğu gibi yine tanıdık bir işlemciyle beraberiz. Burada Dimensity 8300 Ultra'yı görüyoruz. 12 GB RAM ve 256 GB depolamayla beraber geliyor. PUBG, Call of Duty Mobile, Genshin Impact gibi yüksek grafikli oyunlar en düşük ayarlarda 90 FPS. En yüksek ayarları aldığımızda da 60 FPS'i rahatlıkla alabiliyoruz. Ve genel olarak donanımına baktığımda Dimensity 8300 hemen hemen 8 Gen 2 ile denk bir işlemci diyebilirim. Kamera kısmında arkada üçlü bir kamerayı görüyoruz. Ana kameramız 50 megapiksel ve burada Leica'nın Similux lensi kullanılmış. F1.7 OIS ve HDR desteğiyle de beraber geliyor. İkinci kamera 12 megapiksel F2.2 ultra geniş ve üçüncü kamera olarak da 50 megapiksellik Leica'nın telefoto lensine yer verilmiş. Ve nihayet T serisinin baz modeline 4K 60 FPS desteği geldi. Video kalitesi artık amiral gemisi cihazlara çok yakın bir seviyede ve genel kamera paketini değerlendirirsem özellikle ana kamera hem gündüz hem de gece çekimlerinde gayet başarılı. Telefoto lens de işini iyi yapıyor ama ultra geniş açı ortalama seviyede. 5000 mAh batarya ve 67 Watt hızlı şarj desteğine sahip ve kutu içeriğinden çıkmayan adaptörler serisine artık de katıldı. Xiaomi 14T'nin kutusundan herhangi bir adaptör çıkmayacak. Sıfırdan yüze bu bataryayı tam olarak 45 dakikada doldurabiliyoruz. Yazılımda da Android 14 ve HyperOS'e gelirken 4 yıl boyunca güncellemeleri alacağını söylüyoruz. Bileyim. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 6'ya Bluetooth 5.4 5G desteğini görürken stereo hoparlörler var, Dolby Atmos ve Hi-Res Audio sertifikasına sahip. Güvenlik kısmında da yüz tanıma ve ekran altı parmak izi okuyucumuz var. Suya ve toza karşı da IP68 ile olası su sıçramalarına karşı korunuyor. Dostlar şimdi en önemli kısım yani fiyat ve değerlendirmeye geçtiğimizde açıkçası Xiaomi 14T'ye baktığım zaman Xiaomi 14T 13T'den performans dışında çok büyük bir farklılık sunmuyor. 12 GB RAM, 256 GB depolamayla Xiaomi 14T'nin Avrupa fiyatı 649 Euro. Ülkemizde de 30.000 TL iken 512 GB'lık modeli de 700 Euro. Ülkemizde de 33.000 TL. Ayrıca şu anda ön siparişi özel hediyelerle birlikte geliyor. 14T'nin yanında Redmi Pad SE veya Redmi Watch 4'ü alabilirsiniz. Hediyeleri çıkarırsak ortalama 25-26 bin bandında bir fiyatla karşılaşıyoruz. Ki ön siparişten sonra fiyatlar bu seviyeye çekilirse gayet mantıklı bir cihaz diyebilirim. Ve açık açıkçası Xiaomi 14T'yi sunduklarıyla bir değerlendirecek olursam bana sorarsanız Poco X6 Pro'nun daha değerli toplu, geliştirilmiş bir versiyonu diyebilirim. Çünkü tasarımlar çok yakın, işlemciler aynı. Burada ekran, kasa kalitesi ve kamera yönünde X6 Pro'dan ayrışıyor. Özellikle Xiaomi 14 serisinde kullanılan OmniVision OVX9000 sensörü 14T'deki en önemli artılardan. Fotoğraf kalitesi anlamında T serisinin başlangıç modeli olmasına rağmen tam bir amiral gemisi düzeyinde. Açıkçası ben 14 T'yi gerçekten beğendim. Eğer 14T almayı düşünüyorsanız bence biraz beklemekte fayda var. Çünkü aynen 14T Pro'da olduğu gibi 14T'nin fiyatlarının da biraz daha gerileyeceğini düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Xiaomi 14 sizce alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ve ban destek vermek bu tarz tarafsız incelemelerin devamı için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. kalın.